Beni. Senin yaptığın çoğu şey bana doğru gelmiyordu. Belki sen de benim yaptığım pek çok şeyi doğru bulmadın. Sen birkaç gün sonra evlenip buradan gideceksin. O yüzden bu kavgalar yeter. Artık kavga etmeyelim. Buna bir son vermek istiyorum.
Bu ne demek anlamadım. Yani artık benimle kavga etmeyecek misin? <laughs> Yani arkadaş olalım mı istiyorsun? Harika, <laughs> arkadaşız. Ya elimi sıkarsın ya bilmem artık. <laughs> Vay canına. Yani Mayra, Mehra ve Rudra Pratap Ranavat arkadaş oldu. Bu inanılmaz. Bu arada Rudra çok şanslısın. Yani benim gibi bir arkadaşın var. Çok sadık bir insanımdır. Ama seni test etmem gerek. Bakalım bana layık bir arkadaş olacak mısın? Her neyse. Hadi yeni başlangıçlara diyelim o zaman. Aa, tabii ya kahve. Pekala. Bugünden itibaren kavga yok. Bağırıp çağırmak yok. Birbirimizi mutsuz etmek yok. Sağlığına. Hı? Harika. <laughs> Ha, bu arada, madem artık arkadaş olduk, sana söylemek istediğim bir şey var. Biliyorum pek bütün gün gülümseyerek dolaşan bir tip değilsin ama arada sırada yanlışlıkla güldüğün zaman sana gerçekten çok yakışıyor. <laughs>
<clears throat> Artık madem arkadaş olduk, ben de sana bir şey söylemeliyim. Dürüst olmak istiyorum.
Söyle. İçinden gelen her şeyi söyle.
Ben sana şunu söylemek istiyordum. Bak ne kadar ilahi öğrenip söylüyor olsan da, yine de sende gerçekten Hintli havası yok, Amerikalı havası var.
Bu ne cüret? Yarın gör bak birbirinden güzel Hint yemekleri yapıp önüne koyacağım. Yiyip doyamayacaksın. Daha yok mu diyeceksin. Hı.
Hey!
<clears throat> Geç oldu. Sen yat artık.
Peki. İyi geceler.
Ne? Kahvaltı mı hazırlayacaksın?
Tabii.
Hayır Mayra. Sen dışarı çık çocuklarla oyna ya da dinlen. Kahvaltıyı biz hazırlarız.
Evet Mayra. Hem sen bizim pidelerden hiç yapmamışsındır. O yüzden bırak biz halledelim.
İşte bu yüzden yapmak istiyorum. Bir kez denemek istiyorum. Bu evde yaşadığıma göre herkese yardım etmeliyim, öyle değil mi? Çocuklarla oynamak hep yaptığım şey. Burada misafir gibiyim. Lütfen, yeni bir şey denemek istiyorum. Lütfen abla, lütfen öğret bana ne olur.
Mayra ne dedim sana? Bahçeye gidip çocuklarla oyna. Bu arada doğru söyledin. Sen bir misafirsin.
Ama lütfen abla, denemek istiyorum ben. Ben de sizden biri olmak istiyorum. Bu aileden biri olmak.
Neden?
Ne demek neden? Hepiniz o kadar iyisiniz ki. Bana çok iyi bakıyorsunuz. Dünkü törene katılmama bile izin verdiniz. Ama en önemlisi ben bunları yapmak istiyorum.
Peki tamam. Çok güzel. Bugün kahvaltıyı sen hazırla.
Yaşasın, yaşasın.
Hadi gel abla, biz de biraz dinlenelim. Hadi gel. Bak tamam, çok istiyorsun ama acele etme, tamam mı? Rahat ol. Bitince de hemen bize haber ver ki gelip sofraya servis edelim. Sana bol şans.
Tamam. Ne yapsam acaba?
Koyal, Mayra'yı bugün gördün mü?
Görmedim.
Nerede peki bu?
Ah! Açlıktan bayılacağım. Bir şey yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Lafa gelince iki tane gelin var. İkisi de bir işe yaramıyor. Hı. Sümer. Oğlum su teslimatı işin dışında ek olarak bir de gaz işine girmediğinden eminsin değil mi?
Yapma anne. Sen beni gerçekten aptal sanıyorsun.
Aptal değil, hırslısın. Para için yapmayacağın şey yok. Bunu adım gibi biliyorum.
Ne yapalım anne? Bunu senden öğrendim herhalde.
Aa. Bu ne?
Bu pideleri kim kızarttı?
Herkese merhaba. Hadi çabuk her şeyin tadına bakın. Sonra nasıl olmuş söyleyin. Bugün lezzetli parataları ve muhteşem sosu ben yaptım. Hepsi Mayra'dan size özel.
<laughs> Güzel. Güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Mayra bize dün okulda Rajasthan'ın haritasını gösterdiler. Aynı buna benziyordu.
Hayır, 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 hayır. Güzelmiş. Çok güzelmiş, çok. Gerçek pide gibi kokmuyor mu? Tadı çok güzel.
Bakın benimki de Amerika haritası gibi.
Hayır hayır. Benimki daha çok İngiltere haritası gibi.
Aslında ben gerçekten çok açım. Ve başlıyorum. Sonuçta ağzımıza attığımız anda kaybolacak işte. Şeklinin neye benzediğinin bir önemi olmasa gerek diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.